Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Herkes altın ve gümüş fiyatlarını merak ediyor. Çünkü altın ve gümüş fiyatları her gün yeni bir rekor denemesi yapıyor. Özellikle rasyo nedenli gümüş tarafında bugün düşüşler var cepte. Zaten düşüş yönü beklentimiz devam ediyor. Ancak son bir aydır özellikle altın değil euroyu tercih ettiğimizi ben tekrar anımsatmak isterim. Yine tercihimiz aynı. Ne dolar, ne altın, ne de gümüş. Sadece euroyu tercih ediyoruz. Çünkü en ucuz euro kaldı. En ucuzu hangisini alırsan orta ve uzun vadede parite üzerinden takas yapmak için en avantajlı enstrüman euro olduğunu tekrar ben anımsatmak isterim. Ons altın ve gram altın bugün yeni bir rekor tazeledi. Özellikle serbest piyasalarda gram altın 3190 lira seviyesine kadar yükselirken ons altın tarafında 2790 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Saatlerimiz şu anda 15.52. Gram altın 3148 lira seviyesinde, ons altın 2780 dolar seviyesinde. En son videomuzda yine 2780 hedefi olsa da, bakın altın tekrar çiziyorum, 2780 dolar hedefi olsa da almıyoruz. %50 alım yapmadık biliyorsunuz. %50 alımımızı yapmak için biz euro alarak bu süreci devam ettiriyoruz ve altın almayı, gümüş almayı şu anda tercih etmiyoruz. Ben yol arkadaşlarımla birlikte böyle bir yol haritası belirledim. Sonucuna baktığımız zaman neden böyle bir yol haritası belirlediğimizi hep beraber önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Özellikle 5 Kasım Amerikan seçimlerinden sonra neyin ne olduğu daha net bir şekilde çıkacak. Şu anda balon her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu balon patladığı zaman kimsenin satışına fırsat vermeden bir aşağı yönlü bir kar satışı göreceğimizi ifade etmek isterim. Yine ons altın tarafında ve gram altın tarafında her zaman bütün videolarımda, aşağıdaki bütün videoları tek tek inceleyebilirsiniz. Bütün videolarımda tek bir yol haritamız vardı. Elinde altın bulunduran veya gümüş bulunduran yatırımcılar beklemeye devam etmeli. Ancak gümüş almak için, altın almak için fırsat kollayan yatırımcılar elindeki paralarını Euro'da değerlendirirse daha isabetli olur. Çok şişti fiyatlar. Burada kar satışları gelebilir uyarılarım vardı. Yine aynı uyarıları bugün yapmak isterim. Bugün benim cebimde dolarım olsa, Benim cebimde euro mu olsa bu fiyatlardan ben ons altın, ons gümüş alır mıydım? Cevabım hayır. Benim cebimde bugün TL olsa bu fiyatlardan gram altın alır mıydım? Hayır. Gram gümüş alır mıydım? Hayır. Yine euro almayı tercih ederim. Benim tercihlerim böyle. Biz yol arkadaşlarımızla böyle bir tercih belirlediğimiz için biz tercihlerimizde her zaman mesut ve bahtiyarız ve sabırlı bir yatırımcıyız. Neyin ne olduğunu bildiğimiz için beklemenin de ne demek olduğunu, sabrın da ne demek olduğunu herkes biliyor. Elinde altın ve gümüşü olanlara da sürekli ne diyoruz? Nakide ihtiyacın yoksa beklemeye devam et. Çünkü her ay yeni rekor denemeleri devam edecek. Ancak o beklediğimiz kar satışları daha gerçekleşmedi. O yüzden bugünlerde altın almak, gümüş almak isteyen yatırımcılar diğer videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi aşağıda ons altın tarafında 2580 dolar seviyesi, %50 alımımızı 2604 dolar seviyesinde malum yapmıştık. Tekrar %50 için beklemeye devam ediyoruz. Ve gümüşün ons fiyatında 31 dolar destek seviyesiyle alakalı beklentim var. Bu beklentim halen devam ediyor. Bu yükselişler, yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Her gün yeni rekor denemeleri devam ediyor. Ve dolayısıyla ben bu fiyatlardan tekrar revize yapar mıydım? Arkadaşlar bizim böyle bir beklentimiz vardı ama biz revize yapıyoruz. Şu fiyatı artık bekleyeceğiz. O beklentimiz gerçekleşmedi. Artık şu şekilde bir değerlendirme yapacağız diye zaten söylerdim. Ama öngörümde, beklentimde bir değişiklik olmadığı için bunu söyleyemiyorum. Söylesem zaten bir aydır söylerdim ve beklentim değişmedi. Ama Euro dolar paritesinde size her zaman şunu söyledim. Yıl sonunda 1.13 seviyesi var, aşağıda 1.05 seviyesi var. Bakalım önce hangisini test edecek? Bir baktık 1.10 seviyesinin altından sarkmalar, yine pazartesi günkü videomda ne dedim ben size? Bu haftanın özelinde 1.0750 aşağıda, 1.09 seviyesi yukarıda. Bu bant aralığını takip edeceğiz. Ve bu hafta 1.0776 seviyesine kadar gerileyen bir euro dolar paritesi vardı karşımızda. Şu anda euro dolar paritesi 1.0813 seviyesinde. 1.08 seviyesinin altından sarkmaları alım fırsatı olarak görmekte fayda var. Yıl sonu beklentim 1.1250, 1.1280, 1.13 seviyesi. Dolayısıyla Euro'nun daha avantajlı olduğunu tekrar söyleyebilirim. 1.08 seviyesinin altına sarkmalar tekrar hızlanırsa bu sefer de yine alımlarımızı orta ve uzun vade için yapmaya devam ederiz. Altın tarafını bu şekilde değerlendirebiliriz. Gümüşün gram fiyatı 37 lira 61 kuruş seviyesinde. Yine ons gümüşü takip etmeye devam ediyoruz. Gram altın yatırımcısı ve gram gümüş yatırımcısı her zaman ons altını, ons gümüşü takip etmek zorunda. Onslar nereye, gramlar oraya. Taktik bu kadar basit. Ve dolayısıyla burada da 31 dolar seviyesine kadar bir gerileme beklentim devam ettiği için burada da beklemeyi tercih ediyorum. Ancak nakide ihtiyacı olmayan yatırımcılar bence beklemeli.
Neden gümüş değer kaybetti? Malum geçen hafta altın gümüş rasyosunda 78-80 seviyesine kadar sert bir şekilde gerileme görmüştük. Gümüşün ons fiyatı ve gram fiyatı şov yapmıştı. Ciddi anlamda %6'lık getiriyle tarihi zirveleri test etmişti. Oradan tekrar altın gümüş rasyosunda yükseliş beklediğimi, gümüş ons fiyatında tekrar düşüş beklediğimi ifade ettim. Şu anda altın gümüş rasyosu 81.73 seviyesinde, %1,5 yükselişte. Tekrar rasyo 80 seviyesinin üzerine attı. Olası 83-85 denemesi yaparsa tekrar bu sefer elinde altın bulunduran yatırımcısına şu mesajı vereceğim. Altınım var, gümüşüm yok. Buyur fırsat, rasyo burada. Neden bunu diyeceğim? Çünkü bizim beklentimiz, biz malum 85 seviyesinden altın tarafından gümüşe geçiş yaptığımız için yol arkadaşlarımızla birlikte 72 seviyesini bekliyoruz. Dolayısıyla da 72 seviyesine kadar bekleme kabiliyeti olan, sabrı olan yatırımcısına 83-85 seviyesinden yine aynı çağrıyı yapacağım. Çünkü rasyo tarafındaki beklentim 72 ve bu tarafta herhangi bir bozulma yok. Brent petrolün varil fiyatında sert bir düşüş gördük. 71.92 dolar seviyesinde. Şimdi Orta Doğu'da bu kadar savaş gerginliği varken petrol fiyatları neden bu kadar geriledi diyebilirsiniz. Çünkü Amerika'da petrol stoklarında ciddi bir alım yaptılar. Ve dolayısıyla İsrail, İran'ın petrol kuyularını, petrol sahalarını dikkat ederseniz vurmadı. Neden vurmadı? Eğer böyle bir hamle yapsaydı, İsrail İran'ın petrol kuyularını vursaydı, petrol hatlarını vursaydı bu sefer Brent petrolün varil fiyatında 85-90 dolarları görebilirdik. Ama stok tarafına baktığımız zaman Amerika'nın stoklarında da ciddi bir azalma var. Bunu ucuza mal edecekler. Ve en iyi alıcı kim? Amerika. En iyi alıcı kim? İsrail. Dolayısıyla petrol kuyularına bir müdahale gelmediği için bu misilleme haberlerinden dolayı petrol fiyatları da rahatladı ve geriledi. Peki bu düşüşler kalıcı mı? Bana göre kalıcı değil. Çünkü Amerika petrol tarafındaki taleplerini karşıladı, stoklarını tamamladı. Artık yukarı yönlü hareketler olabilir. Gelelim Bitcoin tarafına. Kripto para piyasasında da arkadaşlar, burada işlem yapan arkadaşlarımızın ısrarla boğa piyasasının başladığını iddia ediyorlar. Evet, Amerika'da seçimler yaklaştı. Önümüzdeki hafta Salı günü Amerika'da seçimler var. Anketler Trump'ın kazanacağını söylüyor ve Trump'ın anketler üzerindeki üstünlüğü kripto para piyasasındaki yatırımcıları sevindiriyor. Kripto paralarda değer artışları neden oluyor. Ve 71.859 dolar seviyesinde şu anda.
Evet, yani seçimlere çok az bir zaman kaldı. Yıl sonu ile alakalı 80 bin dolar seviyesiyle alakalı beklentim de devam ediyor. Ama burada bir ters köşe yapma ihtimalleri kuvvetli. Yine ben temkinli bekleyişimi tekrar sürdürüyorum. Yani burada geniş band aralığında dalgalanan, sert hamleler yapacak tekrar kripto para piyasası karşımızda olabilir. Altcoin tarafında malum zaten arkadaşlarımız o istediği performansı göremiyor. Sadece Bitcoin tarafında hareketlilik görüyor. Ama Bitcoin tarafında bence şu resmi sonuçları görmeden, yani Trump mı gelecek, Kamala mı gelecek, yani bu isimleri tam olarak görmeden bence ısrarcı olmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Ve bundan sonraki süreçlerde kripto para piyasasındaki pozitif beklentimi devam ettireceğim. Ama şu Amerikan seçimlerine kadar çok iddialı olamayacağım. Temkinli bekleyişime tekrar devam edeceğim. Burada tekrar sert dalgalanmalar olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9025 puan seviyesinde. %1 yükselişle günü tamamlayacak gibi duruyor. Daha saatlerimiz 16 şu anda. 9000 puan seviyesinin üzerinde tutunma çabasını başarırsa yukarıda 9150, 9200 puan seviyesiyle alakalı beklentimiz devam ediyor. Malum daha önce 9000 puan seviyesinin altında sert bir şekilde gerileyince hem buradaki videolarımda hem köşe yazılarımda hem bütün mecralarda borsadan korkmayın. Özellikle 6 aylık bir yatırımcıysanız ve risklerinizi dağıtmışsanız, tek bir hisseye değil de çeşitli hisselere yatırım yapmışsanız korkmayın uyarılarım vardı. Dolayısıyla borsada 6 aylık süreç içerisinde 12.000 puan seviyesiyle alakalı beklentim tekrar devam etmekte kıymetli arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki hafta Salı günü Amerika'da başkanlık seçimi var. Bu başkanlık seçiminin değerlendirmesini yarın akşam yapacağım. Ben bugün neredeyim? Malum X hesabımdan, Instagram hesabımdan fotoğraflarımı paylaştım. Ben bugün Çanakkale'deyim. Sizin için bir video hazırlamaya geldim. Özel bir şirketin davetlisi olarak Çanakkale'de altın üreten bir işletmeye geldim. O topraktan üretilen altınlar nasıl maden haline geliyor, nasıl külçe haline geliyor, bu işlemler nasıl sürüyor, bu sektör nasıl bir sektör, bu sektör Türkiye ekonomisine nasıl katkı veriyor, bölgeye ne kadar istihdam sağlıyor, doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular gibi sizi böyle bilgilendirecek, böyle hap bilgiler hazırladım. Çünkü çok bilgi kirliliği var bu sektörle alakalı. Şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş falan filan. Bunun çok uzun bir yolculuğu var. Bu yolculuğu size yerinde göstermek için Çanakkale'ye geldim. Hafta sonu Çanakkale videomu, altın üretim videomu sizin için paylaşacağım kıymetli arkadaşlar. Yarın akşam tekrar görüşeceğiz. Çünkü yarın akşam uzun uzun sohbet edeceğiz. Bugün misafir olduğum için kısa kesmek zorundayım. Ben şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Tekrar iyi akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun.